İblisin itiraz ettiği mesele nedir biliyor musunuz? İblis şuna itiraz eder. Ve iz gâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardi halife. Bu ayeti bütün müfessirler yanlış çeviriyorlar. Şimdi orada diyor ki Rabbin dedi ki meleklere ben yeryüzüne bir halife atayacağım. Yaratacağım değil. Müfessirler onu yaratacağım diye çeviriyorlar. Yaratmak fiili halaktır. Ceale atamaktır. Yani iblisin en temelde itiraz ettiği mesele Adem'in yaratılması konusu değildir. Adem'in bir yere halife olarak atanmasıdır. Peki atandığı yer neresi? Dünya. Kimin yerine atanıyor? O zaman Adem eğer bir yere halife olarak atanıyorsa mutlaka bir selefinin olması lazım. Aslında iblis yeryüzünün Adem'den önceki halifesi olduğu için iblisin itiraz ettiği en temel ve ana mesele kendisinin yetkilerinin alınıp Adem'e verilmesi meselesidir. Adem'den önce bir sürü varlık yaratılmadı mı? Yani biz düşünelim, yani sonsuz bir yaratıcı var. Milyarlarca alem yaratmış. Bu alemlerin içerisinde milyarlarca yaratılmış varlık var. Bu varlıkların içerisinde meleği âlâ denilen bir ekip var. İblis bunların içerisinde bugüne kadar yaratılan hiçbir şeye itiraz etmemiş. Tırnak içerisinde Adem'in yaratılmasına da itiraz etmemiştir. Fakat itirazı Adem'in kendisinin yerine dünyaya halife olarak atanmasıdır. İblisin aslında meselesi budur.